LAMİF Tarot ve Astroloji, hoş geldiniz arkadaşlar. sekiz Nisan iki bin yirmi dört Pazartesi günü tam güneş tutulması deneyimleyeceğiz. Güneş tutulması Koç burcunda yeni ay fazında olacak. Aslan burcunun etkilerini hissedecek olabiliriz. Merkür Retrosu'nda yaşanacak tam güneş tutulmasının etkilerini ilk altı ay çok hızlı deneyimleyecek olabiliriz. Hayatımıza girecek olan olaylar hızlı gelir ve gelişmeler hızlı olur. Oğlak Burcu, yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olanlar tam güneş tutulmasının etkisini yuva evinizden alıyorsunuz. Yeni bir ev, arsa ve veya araba alacak olanlarınız veya değiştirecek olanlarınız olabilir. Ya da yeni bir eve taşınacak olabilirsiniz. Kiminiz evlenerek veya boşanarak yaşadığı yeri değiştirecek olabilirsiniz. Uzun süredir paylaşılamayan bir miras varsa bu konuda sonuca ulaşacak olabilirsiniz. Bu etkilerin genel etkiler olduğunu ve kişisel haritalarınıza göre değişiklik göstereceğini unutmayın. Güneş tutulması etkisini şimdi tarot kartlarımıza soralım. Kolektifte beni dinleyen Oğlak Burcu, yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olan arkadaşlarım, güneş tutulmasından hangi etkileri alıyorsunuz? Tarot kartlarımızdan öğreneceğiz. E, kadın erkek olmanız fark etmez. E, yaş skalası fark etmez. Evli bekar olmanız, ilişkiniz var yok fark etmez. Şimdi sevgili oğlaklar, siz yuva evinizden alıyorsunuz. Yuva evi dördüncü evdir ve karşısı ikincil olarak, yani onu e, buradan aldığınız etkiyi onuncu ev, yani kariyer evi de etkiler. E, aynı zamanda anne baba sağlığı. Şimdi önce ben ortaya açacağım dördüncü ev ve sonra onuncu ev. Şimdi arkadaşlar on iki ev açılımı açmıyorum. Sadece aldığınız etkini, hangi evden etki alıyorsunuz oraya odaklandım. E, bireysel danışmanlıklarım her zaman için on iki ev olarak açılır. Soru soru cevap bu şekilde gider ve bir saat sürer. Daha detaylı bilgi almak isterseniz bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Şimdi bakalım bakalım. Şimdi bakalım yuva evinde ne var? Denge, kupa altılısı, dünya, kupa dokuzlusu. Şurayı hah, görün rahat. Azize, kupa kraliçesi, asa dokuzlusu, kılıç kralı, kılıç onlusu, kılıç yedilisi, kupa yedilisi, değnek onlusu. Hmm, iki tane onlum çıktı. Allah Allah. Evet.
Yuva evinde aile, e, bireysel aileniz, çekirdek aileniz, anne babanız, kardeşleriniz, yani bütün bu aileyi olarak düşünün. Ya da eşinizle, partnerinizle yaşadığınız ev ya da yalnız yaşıyorsunuzdur. Yani yuvanızda bir denge var. Denge, denge var. Ama bu denge iyi niyetli görünen, iyi niyetliymiş gibi yaklaşan biri tarafından bir riske girmiş, bir tehlikeye e, girmiş. Ve siz eski güzel böyle mutlu günlerinizi özlüyor olabilirsiniz. Ve bu kişi bakın gördünüz mü? Yani biraz böyle alttan alttan böyle e, sinsi sinsi hareket ediyor diyeyim. E, siz yani mutlu olmak istiyorsunuz, to- e, topluma böyle iyiyim e, modunda gözükmek istiyorsunuz ama bir yaralarınız var. Yani böyle ne yapacağınızı bilememe durumu, bu kişinin kim olduğunu biliyorsunuz, o, o kişiden daha fazla yara almamak için o kişiden uzak durma durumu. Ne yapacağınızı bilemediğiniz için de böyle üzerinize bir yük olmuş. Yani hani yuvanızın dağılmasını istemiyorsunuz. E, normalde e, mutlusunuz, her şey güzel gidiyor. Böyle sinsi bir kişi var burada. Kadın olabilir, daha çok kadın. Aile bireyi olabilir, arkadaşı olabilir, böyle bir şey olabilir. Ama böyle sinsi sinsi hareket ediyor. Sinsi. Sanki böyle iyi bir şey diyormuş gibi. Bakın gördünüz mü? Sinsi. Evet. Böyle bir durum var. Beni dinleyen arkadaşım, Oğlak Burcu arkadaşım bu sorunu nasıl çözecek? Bu sorunu çözebilecek mi? Çözecekse nasıl çözecek? Kılıç dokuzlusu. Bakın siz bu sorun sizi uyutmuyor. Geceleri bile uyutmuyor bu sorun. Yani siz aslında mutlu aile tablonuzun e, kalmasını e, istiyorsunuz ama bakın bu üçüncü kişilerin sizi sıkıntıya sokmasından kaynaklı eviniz sallantıya girmiş ve yara almış. Ya da ailenizde bir hasta olabilir ama burada çıkmadı ama şurada var. Ya, ya da bu ya da ya da bu yaşananlar sizi hasta etmiş olabilir. İlk bütün oluşturmak istiyorsunuz. O e, sağlam, güvenilir. Sen saygınlığını, hanımefendiliğini, beyefendiliğini, artık beni dinleyen arkadaşım kadın erkek kimse, bunu koru. Aileni koru, başkalarını boş ver. Ee, bir şeyleri yeniden başlayabilirsin diyor. Yeniden başlayabilirsin diyor. Kupa Kraliçesi, Değnek Beşlisi, Adalet, Kupa İkilisi. Aile içinde çatışmaya etki eden bu kişi su grubundan birisi olabilir. Burada e, siz kendi aranızda bu kişinin yaptıklarıyla ilgili saf dışı edebilirseniz ya da bu kişiyi hayatınızdan biraz uzaklaştırabilirsiniz. Bakın konuşarak, konuşarak.
Çünkü burada bir haksızlığa uğrama durumu var. Yani aileniz de şahsınız da bir haksızlığa uğruyor bu kişi tarafından. Bunlar konuşarak halledilebilecek şeyler, konuşmanız gerekiyor. E, bu kişi iyi niyetli değil. Hiç iyi niyetli değil. Yani onun kim olduğunu biliyorsanız e, her zaman derim, sonradan ayıp olacağını baştan ayıp olsun. Komple o insanla iletişiminizi kesin. Aile bireyi bile olsa. Çünkü yuvanızı e, zedeliyor. Bakın haksızlık, kavga, kıyamet. E, bundan dolayı kendinizi harap ediyorsunuz. Yani ailede huzur kalmamış. Hiç hoş değil. Buraya topluyorum. Bakın çok net bir şekilde. E, bu bakın kılıç onlusu, kılıç yedisi, kupa yedisi, değnek onlusu. Bu aldanma, aldatılma. Kendin, yani belki kendinizi kendinizi aldattığınızı bile düşünüyor olabilirsiniz. Ya da e, bu sizde bir yük oluşturmuş. Kendinizi aldattığınızı, kendinizi aldanmış ve aldatılmış hissediyor olabilirsiniz ve dış dünyaya bunu çok yansıtmıyorsunuz. Bakın dünyaya bunu dışarıya sanki hiç her şey çok güzelmiş gibi gösteriyorsunuz. Bunu da gösterir. Bu sizde psikolojik, ruhsal, duygusal bir yük oluşturmuş. Ben burayı topluyorum, hem ezan da bitsin. Oğlak Burcu, yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olan arkadaşlarım. Şimdi yuva evinizdeki yaşanan sıkıntılar kariyer hayatınızı nasıl etkiliyor? Kariyer, anne baba sağlığı, değnek sekizlisi. Kariyer hayatınızda önemli bir değişim dönüşüm var ve bu olaylar, bu konular, bu haberler hızlı gelecek ve kupa ası çok sizi rahat ettirecek bir durum. Bu haber, siz, bu değişim dönüşüm sizi maddi manevi huzura erdirecek ve sıkıntılardan kurtaracak. Yani daha önce yara aldığınız, sizi rahatsız eden kişi, konu, olay, her, her ne varsa bundan kurtuluyorsunuz sevgili oğlaklar. Ve hızlı olacak. Bu güneş tutulması bu anlamda size çok güzel etkiler edecek. Kader çarkı, her ne yaşıyorsanız ya da yaşayacaksanız kadersel olarak yaşayacaksınız. Bakın kılıç dokuzlusu. Yani daha önce sizi, hani şöyle bir şey vardır ya, olumsuz olan bir şey aslında hayrınıza olarak gelişmiş. Yani daha önce yaşadığınız bütün bu sıkıntılar kariyer hayatınızda olumlu bir gelişmeye etki etmiş. Bilinçli ya da bilinçsiz. Yani burada önemli bir değişim dönüşüm var. Bakın kupası bir daha çıktı ve burayı perçinledi. Bakın siz aile hayatında ve kariyer hayatında daha önce yaptığınız şeyleri yapmamaya ya da değiştirerek, daha önce yaptığınız zarar gördünüz. Artık bunu yapmayacaksınız. Değiştir diyor kartlar. Artık kendini hasta etmemek için, kendine eziyet etmemek için bir projeye dahil olacak olabilirsiniz. Bunun dışında parayla ilgili sıkıntılar da bitiyor. sekiz Nisan iki bin yirmi dört Pazartesi güneş tutulması etkisinde altı ay içinde bunlar olacak ama altı ay değil. Yani zaten şöyle söyleyeyim, genelde güneş tutulmaları altı ay etki eder ancak bu güneş tutulması Koç burcunda olduğu için çok hızlı, çok hızlı hareket edecek. Çok hızlı. Her şey hızlı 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 olacak hayatınızda, harika. Şimdi şu kulenin etrafına bir şey açacağım. Çünkü şöyle iki olumsuz olduğu için Bir, biraz daha detay isteyeceğim. Bakalım burada ne demek istemiş bize. Hadi şu gelmek istedi, alalım. Tılsım Kraliçesi, Kupa Yedilisi, Değnek Altılısı, Kupa Dörtlüsü. Bakın sizin canınızı sıkan konulardan kurtuluyorsunuz bir zaferle. Aslında belki de dış kaynaklı, hani dedim ya, aile hayatını etkileyen bir aile içinde huzursuzluğa etki eden üçüncü bir kişi vardı ve sizin huzurunuzu bozmuştu. Bakın artık burada zaferle, artık o insandan ya da onun oluşturduğu etkiden kurtulup huzurlu bir hayata geliyorsunuz. Sadece kartlar diyor ki artık onu geçmişte bırak, düşünüp durma. Bak artık güzel şeyler oluyor. Zafer senin. Artık yine saygınlığın, onurun koruma altında. Artık onları düşünme, geride bırak. Yeni insanlara, yeni iş alanlarına, yeni, yeni iş arkadaşlarına odaklan diyor. Çünkü burada yine yine grup, grup çalışması var. Yeni iş arkadaşlarınız var. Maddi manevi huzur, bolluk, bereket var. Evet, olumlu anlamda değişiyor. Plütonik, Plüton değiştirir. Bakın ölüm kartını Plüton yönetiyor. Plüton Kova burcuna geçti. Bu gelen haberler kadersel, yani sekizinci evde kaderseldir. Plütonik değişim dönüşümler sizin hayatınızda olumlu etkilere sebep olacak. Ay harika çıktı burası. Şimdi burayı topluyorum. Şimdi beni dinleyen Oğlak Burcu, yükselen Oğlak, Ay Burcu, Oğlak olanlar lütfen aklınızdaki kişiyi tutun. Bakalım aklınızdaki kişinin eşiniz, partneriniz, hoşlandığınız kişi her kimse. Ben bunu ilişki olarak bakıyorum da siz isterseniz başka birisi için de tutun ama onu nasıl değerlendireceksiniz bilmiyorum. Evet, aklınızdaki kişiyi tuttuğunuzu düşünüyorum. Sizin aklınızdaki düşünceleri. Ölüm. Araba. Kupa kraliçesi. O kupa kraliçesi gene çıktı. <laughs> Aziz. Evet. Duyguları. Sizin hakkınızdaki duyguları. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili önemli bir e, karar, e, düşünce, e, duygu değişimine girmiş olabilir. Çok hızlı bir şekilde size evlenme teklif edecek olabilir. Bunu kafasında kuruyor olabilir. Bakın, evlilik kartı, aşıklar, beraber bir yola çıkma, yani amaç anlamında evlilik yoluna çıkma. Böyle bir şey var. Yani size karşı sevgisi, saygısı, hayranlığı çok fazla hayvan sevginiz vardır ama onun böyle bir hani çok biraz uzaktır. Diyor ki sen diyor benim diyor hayvanlara olan, doğaya olan bakış açımı da değiştirdin. Sen beni değiştirdin diyor. Size aniden evlenme teklif edecek olabilir. Küsler varsa barışacak olabilir. Ya benim hayatımda çok önemli değişim dönüşümlere etki ettin. O yüzden seni asla bırakmak istemiyorum. Seninle evlilik yoluna girmek istiyorum diyor. Çok çok güzel. Sizi seviyor. Yani evlenecek kadar seviyor. Sevgili oğlaklar, bu kişiyle ilgili neyi bilmeye ihtiyacınız var? Kişi ya da ilişkiyle ilgili. Kozmik plan size ne öneriyor? Evet. Kılıç Kraliçesi. Kılıç Dokuzlusu.
Kupa yedilisi, tılsım ası. Kozmik plan diyor ki bu insan kıskanç bir insan, aldatmaya, aldatmaya da meyilli bir insan. Dışarıdan böyle parlak, mıç mıç böyle bir şey görünebilir ama içte seni böyle hani ne derler, e, iliğini, iliğini sömürür. Hani iliğini, hani kanını emer, <laughs> iliğini sömürür. Yani seni yorar. E, yani çok da böyle bir ama ama evlenebilirsin. Hani ama dışarıdan biraz böyle kof görünebilir. Yani sen onun aldatma meylini görmezden gelirsen, e, o, o, o biraz böyle kızdığı zaman sivri dilli, yani normalde e, çok sivri dilli olmayan, e, bilgiye, beceriye, becerisi olan ama kızdığı zaman çok böyle minik minik dokunuşlarla seni e, rahatsız eden, seni üzecek kelimeler sarf edecek bir kişi. Bunları göz önüne alarak sırf dışarıya ay biz çok mutluyuz, harikayız, mıy mıy böyle yapacaksanız, dışarıya karşı her şey yolundaymış gibi davranacaksan okey, yani böyle devam edebilirsin diyor. Ama yok ben gösterdiğim gibi mutlu bir evlilik olsun istiyorum hayatımda diyorsanız bu insanın aldatma meyline ve sivri dilliliğine e, dikkat edin diyor. Yani buna göre karar verin evlenecekseniz, o insanla yola çıkacaksanız. Yani evliler için de bir şey diyemem. Yani o da yine artık evlenmişsiniz. Bu duruma da dikkat edin diyor. Evet. Şimdi burayı topluyorum. Sevgili Oğlak burçları, lütfen beğeni yapmayı, yorum yazmayı, emoji bile olsa yorum yazmayı unutmayın. iki bin abone olduğumuzda kurayla üç kişi belirleyip aranızdan üç kişiyi, bütün yorum yapanların arasından üç kişi belirleyip bireysel danışmanlık hediye edeceğim. Umarım memnun kalmışsınızdır. Bireysel danışmanlık almak isterseniz WhatsApp iletişim numaram videonun sonunda. Tekrar görüşmek üzere sevgiler.